İşte ekonomistlerin beklentilerini aktardık ama beklentiler kötüye dönse bile doğru tespitler, doğru strateji, doğru konumlanma, e, iyi bir yönetişim anlayışıyla birlikte tek tek şirketler bazında başarıyı yakalamak mümkün. Hatta o başarıya yeni anlamlar katmak da mümkün. İşte şimdi öyle bir yapılanmadan konuşacağız. Pek e, alışık olmadığımız bir cepheden geliyor. Bir kamu e, kuruluşu olarak da düşünmek söz konusu olabilir. Doktor Ahmet Paksoy bizimle birlikte, İdo Genel Müdürü. Efendim hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Ee, hani bu başarıyı en iyi tanımlayacak nokta bu yıl almış olduğunuz iki bin yedi Referans Gazetesi'nin Hızlı Balık Ödülü. Ee, kendi sektörünüzün en hızlı balığı oldunuz ama zaten öncesinde de zaten dünyanın en çok yolcu taşıyan şirketi unvanını kazanmıştınız. İskelelere gidenler her gün görüyorlar. Günde on bin mil yapıyoruz, günde on bin araç taşıyoruz gibi e, istatistikleri net biçimde İstanbul halkıyla paylaşıyorsunuz. E, yanılmıyorsam dört yıl önceydi e, göreve gelişiniz, öyle değil mi?
E, dört yıllık bir süreç, evet.
dört yıl içerisinde ne oldu da İstanbul Deniz Otobüsleri, İstanbul Deniz Taşıması bu kadar ciddi bir e, sıçrama yaşayabildi? Göreve geldiniz ve ne yaptınız ilk?
E şimdi tabii bir fırsatı görmek önemli. Burada bir fırsat duruyordu karşımızda. İstanbul bir deniz kenti ve İstanbul'un en önemli sorunu o dönem hatırlayın Sayın Başkanımız Kadir Topbaş verdiği bir söz vardı. Bu sorunu çözmemiz gerekiyor. Orada denizi etkin kullanma. O fırsatı gördük. O fırsatı gördükten sonra hızlı düşündük. Hızlı karar aldık ve uyguladık. Hızlı bir şekilde uygulamaya geçtik. Ve o fırsat, o, o fırsat dünyası içerisinde her segmentasyona uygun çözümler ürettik. Yani bu uygulama projelerimiz bir tarafta vapurlar, bir tarafta deniz otobüsü, feribotlar, e, o segmentasyona çözümler üretince bu da bir büyümeyi geldi. Tabii takdir edersin her değişimin getireceği riskler vardır. O değişimi iyi yönetmeniz gerekiyordu. Biz o değişimi iyi yönettik. E, ve sonuçta e, dört yıllık bir süreçte gerçekten çok e, ciddi anlamda büyüyen bir işletme, İstanbul trafik sorununa çözüm üreten bir işletme haline geldik. Aslında bizim milli ekonomiye, biraz önce ekonomi haberleri verdiniz. E, milli ekonomiye çok önemli katkısı olan bir işletmeyiz biz. Milyonlarca araç taşıyoruz, milyonlarca yolcu taşıyoruz. Özellikle geçen sene taşıdığımız araç sayısı altı milyon.
Oo.
altı milyon aracın yola vereceği zarar, yakıt masrafı, kaza riski, tüm bu amortismanları düşündüğünüz zaman evet bizim gelir tablomuzda, bilançomuzda bunu görmüyoruz ama biz milli ekonomiye milyon, yüzlerce milyon dolarlık katkıda sağlamış oluyoruz.
E, İdo e, aslında bu dört yıllık süreçte bir birleşme sürecinden geçti ve bir takım işbirlikleri de yaparak bu noktaya geldi. E, motorlardan da bahsediyorum. O işbirlikleri nasıl oluştu, nasıl meydana geldi, o birleşme süreçleri nasıl yönetildi?
E şimdi e, biraz önce onu söylemek istedim aslında ben. Şimdi e, bir potansiyel etkin kullanmak önemli. Bu potansiyelde şimdi aslında büyümek peşi sıra e, büyük olmak, lider olmak, aslında hep onu söylerler ekonomistler.
En güçlü zamanda en tehlikeli döneme girdiniz demektir. O güç sizi bazen sarhoş edebilir.
Hı hı. Evet, evet.
Bu açıdan aslında e, ana işimize yoğunlaştık biz. Ana işimiz neydi bizim? Biz taşımacılığı arttırmak istiyoruz. Bunu yaparken nedir? Outsource mantığını yönetimimizin ana ilkesidir bu. Yani mümkün olduğu kadar dış kaynak kullanımına yöneldik. Ki bizim ilk uygulamalı kurumsal kaynak planlamaya geçerek de kaynakları etkin kullanmak istedik. Orada şu potansiyel vardı. Bir de özel sektörün gücünden de faydalanmamız gerekiyor. O kadar nokta var ki İstanbul'da ulaşmanız gereken. Her noktaya sizin gitmenize gerek yok. Organizatör bir şirket altında KOBİ'ler kurmuş. Özel sektörleri de belli ilkeler etrafında, belli disiplin etrafında, güvenlik çok önemli, çalışma prensibini koyduk.
Hı hı.
Bakın bu paradigma aslında bu birleşmeden biraz önce bahsettiniz. Hani yirminci yüzyıl paradigması hızlı balık, büyük balık küçük balığı yutardı. Bildiğiniz gibi e, bu yüzyılın paradigması hızlı balık yavaş balığı yutuyor. Aslında ido olarak biz kendimizden üç kat büyük bir işletmeyi bünyemize kattık. Takdir edersiniz ki aslında o süreci çok iyi yönettiğimize inanıyoruz. Çok iyi planlama yaptık. O planlama sonucunda hatta İstanbullular hani acaba vapurlar gidiyor geliyor kaygılar etrafında. Oysa bugün herkes iyi ki bu birleşme gerçekleşti, iyi ki bu projeler hayata geçti diyebiliyoruz.
Bir sürü de yeni uygulama başlatıyorsunuz Sayın Paksoy. Yani ben hani en iyi müşterilerinizden biriyim. Sürekli Avrupa yakası geçişlerini vapurla yapıyorum. O yüzden şeyde görüyorum. En son zannediyorum S M S'le şikayetleri alıyorsunuz.
Değişen dünya, değişen dünyaya değişerek cevap vermek lazım. Hiçbir şey yerinde kalmıyor ki. Dolayısıyla aslında başarının sırrı da bu. Bu değişime ayak uydurabilmek, öncü olabilmek. Yani e, dünyada bu küreselleşme dalgasında pazarda dikkat edersen işletmeler var olmak adına çok ciddi rekabet bünyesi içerisinde, rekabet ortamında çalışıyorlar. Artık e, küçük marjlara karlar düştü. E, dolayısıyla yeni ürünleri geliştirmeniz lazım. Müşteri beklentileri çok arttı. Dünkü müşteriyle bugünkü müşteri beklentisi bir değil. Pazarda müşteri uygunda çözümler üretmeniz lazım. Hayatı kolaylaştırmanız lazım. Bu anlamda bizim yaptığımız bu inovatif çalışmalar müşteri beklentilerinin bir sonucudur. Artık insanlar diyor artık teknoloji gelişti. Ben biletimi feribot seferi yaparken artık evimde istediğim saat alabileyim. İskeleme geldiğim zaman hiçbir gişeye uğramadan rahat gemiye binebileyim. Ve yolculuğa karar vermeye başladığı andan yolculuk bitiş süresine kadar tüm süreci rahat bir şekilde yönetmeniz gerekiyor. Bu anlamda bizim bu yaptığımız e, teknolojiyi takip etmek, teknolojik yenilikleri yolcuyla buluşturmak projesi yani.
Peki hani belki size sormak çok doğru değil ama günde on bin yolcu taşıyan bir şirketin başındaki insan olarak, pardon düzeltiyorum, on bin araç.
üç yüz elli bin yolcu, on bin, yirmi beş bin, on bin mil yapıyoruz, yirmi beş bin araç taşıyoruz, üç yüz elli bin yolcu.
Tamam, doğru doğru rakamlar bunlar, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Ee, Peki gelen eleştiriler e, ne durumda?
Çok eleştiri var. Zaten iyi olmak nedir? Tavsiye alma becerisi göstermekten geçiyor. Şimdi biz Müşteri Hizmetler Merkezi'ni kurduk. Biz mükemmel olmak istiyoruz. Mükemmel olmak için ne yapmanız lazım? Süreçlerinizi iyileştirmeniz lazım. O süreçlere yolcunuzu katmanız lazım. Müşteriyi katmanız lazım. Çünkü müşteriyi neticede hedefiniz mutlu etmek, memnun etmek. Bunun için ne yaptık? Müşteri Hizmetleri Merkezi'ni kurduk. Tabii o kadar şikayetler var ki, öneriler var ki. Biz onları kategorize ediyoruz ve bir nevi o önerilerden alıp bu çözümleri e, müşterilerimize sunmaya çalışıyoruz. O S M S önerisi yolcularımızdan gelen bir öneriydi. Hmm. İdomatikleri kurmak yolcu önerisidir. Wireless internet hep yolcu beklentisiydi. Yani müşteri deneyimini de bu, bu şekilde arttırmayı hedefliyoruz. Tabii beklentilerin artması haliyle e, sizi rahatsız ediyor. Biz de diyoruz yolcularımız, lütfen bizi rahatsız edin. Sizler bizi ne kadar rahatsız ederseniz biz o kadar size e, net çözümler üretiriz. O kadar size farklılığı yaşatabiliriz yani.
E, iskeleler değişti.
Ondan mutluluk duyuyoruz yani.
Önemli kısmı.
Gerçekten yani bu değişimi en iyi yaşayanlar bilir. Yani ben burada çok güzel ifadelerle bunu anlatabilirim. Ama bugün İstanbul'da yaşayan üç yüz elli bin insan iskeleye gittiği zaman bu değişimi rahat hissedebiliyor. Gemilere bindiği zaman, gemilerden hizmeti aldığı zaman her şey mükemmel mi değil. Ama düne nazaran bugüne kıyaslama yaptığımız zaman iyi noktada gittiğimizi inanıyoruz biz. Zaten o enerjiyi de yolcularımızdan aldığımız için yeni projeleri e, hız kesmeden devam ediyoruz. Yeni birçok uygulamaya geçtik. E, bu noktada e, gerçekten iskeleleri yeniledik. Bütün iskeleleri yeniledik. İDO'nun bugün seksen iki noktasındaki el değmemiş iskelesi kalmamıştır. E, gemilerde çok ciddi modifikasyonlar yaptık. Çok ciddi yatırım projeleri hazırladık. Yani rehabilitasyon proje. Zaten bizim stratejik planımızda yeni projeler vardı. Taktik planımızda mevcut sistemin yenilenmesi vardı. Şehir hatlarını aldıktan sonra hemen hızlı bir şekilde rehabilitasyona girdik. Ondan sonra stratejik planda işte yeni iskeleler, yeni arabalılar, yeni vapurlar, yeni feribotlar, yeni deniz otobüsleri, birbirinden farklı yedi tipte gemiyi İstanbul'la buluşturduk. Aslında bizim dünyanın en büyük şirketiyiz. Deniz taşımacılığı işletmesiyiz. Interferry üyesiyiz ve orada dünyanın en çok yolcu taşıyan şirketi seçildik. Baktığınız zaman artık vizyonumuzu da biz değiştirdik. Vizyonumuzda, vizyonumuzda artık dünya lideri, dünyaya örnek bir işletme olmak. E bunu yaparken gerek filomuzla, gerek e, hizmet anlayışımızla, teknolojimizle e, lider olmak istiyoruz. E, bu noktada e, çalışmalarımızı bu noktada hızlı bir şekilde sürdürüyoruz.
E, yeni vapur ne zaman geliyor?
Şimdi yeni vapuru inşallah Ekim ayında İstanbul'da buluşuyor.
Yani o halkın seçtiği dört numaralı vapur, dört yüz bin oyla seçilen bir vapur. Ee, inşallah e, Ekim ayında İstanbul'da buluşturuyoruz.
Kaç tane gelecek?
beş tane e, bu yıl içerisinde faaliyete alacağız yeni vapur. Daha sonra on beş tane bildiğiniz gibi belli yıllar planlı dahilinde diğer gemiler ihale, ihale edilecekler.
Yolcu büyümesine bağlı olarak. Ee, en önemli planlarınızdan bir tanesi de deniz taksi projesi, öyle değil mi?
Evet, bu Sayın Başkanımızın projesiydi bildiğiniz gibi. Bunu hayata geçirmek istiyorduk ama takdir önceliğimiz önce toplu ulaşıma verdik. Değişik segmentlere çözüm derken onu onu anlatmak istedim.
Hı hı.
Bir de bizim bir segmentimiz vardı. Aslında denizi kullanmak isteyip de kullanamayan, tarife dışı sefer yapmak isteyen, yirmi dört saat seyahat etmek isteyen insanlar vardı. Deniz taksi de o segmente uygun bir çözümdü bizim. Deniz taksiyle biz artık tarifeyi kaldırıyoruz. yirmi yedi noktayla başladığımız süreç nihai hedefte tüm İstanbul'u e, e, kucaklamak var. Artık tarife dışı seferleri yapıyoruz. Kişiye özel deniz taşımacılığını getiriyoruz. E, bundan sonra yani alo taksi dönemi denize de başlamış olacak inşallah.
Anladım. Peki bunun dışında yeni bir proje daha var galiba.
Biz Roro tabii asıl bizim şu anda bütün yoğunluğumuzu e, toplu ulaşımda çok büyük projeler yapıyoruz, devam ediyoruz. Bir tarafta e, yolcu taşımacının ötesinde vapurlarla yeni gemiler getiriyoruz. Araçlarla ilgili e, küçük araçları İstanbul trafikten çekebiliyoruz. Artık biz diyoruz ki İstanbul'a çok önemli bir katkımız daha var yapmamız gereken. O da büyük araçları taşımak. Kuzey ve güney aksında İstanbul'a sokmadan bypass ederek bu aksla taşıyacağımız günde üç bin beş bin noktasında araç sayısını hedefleyerek e, kamyon ara, kamyon tırları düşünürseniz aslında İstanbul trafiğine çok ciddi bir çözüm de o noktada üreteceğiz.
Hiç İstanbul'a sokmadan.
Şu proje aşamasındayız. Gemi projesini e, devam ediyoruz. Bir tarafta kara lokasyonları, bağlantı nokta lokasyonları var. O proje bittiği zaman İstanbul'da ciddi bir e, o üç yıllık bir stratejik hedefimiz, üç yıllık bir stratejik hedefte onu hayata geçireceğiz.
Kısmetse ne zaman? Anladım. üç yıl içerisinde ama bunu e, geçirmeyi planlıyorsunuz. Doktor Ahmet Paksoy, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Başarılarınızın devamını dileyelim.
Teşekkür ediyorum.
Ee, dediğim gibi hani bana da ucu dokunan bir şey nihayetinde. Ben de her gün kullanıyorum vapurları.
Evet, evet, evet.
Büyük de keyifle kullanıyorum. Evet. Hakikaten çok teşekkürler oradaki yaptığınız iyileştirmeler, gelişmeler için, geliştirmeler için. Evet, Doktor Ahmet Paksoy, ido Genel Müdürü konuğumuzdu sevgili seyirciler. Kısa bir ara verelim, aranın ardından veda edeceğiz.